Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. <clears throat> Evet sevgili arkadaşlar, dostlar, on yedinci derste yine birlikteyiz. <clears throat> Bugün yeni bir konuya başlıyoruz inşallah. Şedde konusu. Ee, şedde şu harflerin üzerine gördüğümüz şu çentikli olan e, görüyorsunuz. Bu e, harfi iki defa okutturuyor. Yani hangi harfin üzerine gelmişse o harf iki defa okunuyor. E, harekesini görüyorsunuz üstün. Şu e, elifin üzerindeki hareke de üstün. Nasıl okuyacağız bunu? Eb, B. Bakın B'yi iki defa okudum. Çünkü şedde var üzerinde. Ne yapıyordu şedde? <clears throat> Harfi iki defa okutuyor. Eb, B. Eğer şedde olmasaydı nasıl okuyacaktık? Daha önceki derslerimizden biliyorsunuz. Ebe e, okumam gerekiyordu. <clears throat> Ama şedde olduğundan eb, B okuyorum. Bunu nasıl okuyorum? Ee, elifin harekesine dikkat edin. Altında yani esre. İp, B. İp, B. Şunu nasıl okuyorum? Elif'in üzerindeki harekete dikkat. Ötre harekesi var. Üp, B. Üp, B. Bakın. Eb, B. İp, B. Üp, B. Bu sayfa şedde çalışması. Ee, diğer e, harfler de bu şekilde devam ediyor. Bakın aynı şekilde. Ette, itte, ütte, esse. Dikkat edin, peltek S bu. Normal S değil. Daha önceki derslerimizden biliyorsunuz. Esse, isse, üsse, ecce, icce, ücce, ehha, ihha, uhha, ehha. Bakın telaffuzlara dikkat edin. Ehha, ihha, uhha. Boğazı temizleme hareketi bu. H harfi yani H şeklinde yapacağız. Ehha, ihha, uhha. Ette, itte, ütte. Buradaki zel, peltek zel, dikkat edin, keskin Z değil. Yani şuradaki gibi Z değil. Peltek bu. Ezze, izze, üzze. Erra. Bakın ra ne demiştik? Hükmü ra vardı. Yani ra kalın okunacaktı. Erra, irra, ürra. Ezze, izze, üzze. Esse, normal S bu. Esse, isse, üsse.
Eşşe, işşe, üşşe. Essa, bakın sat harfi normal bu sin gibi değil. Ne demiştik? Biraz daha sıfatından dolayı kalın okunacak. Essa, issa, üssa. Evva, ivva, üvva. Etta, itta, ütta. Ezza, bakın bu biraz e, akışlı bir şekilde z'yı e, okuyoruz. Ezza, izza, uzza. E'a, bakın bu da ayın harfi tam boğazımızın ortasından çıkıyor. E'a, i''a, ü'a. Elga, İlga. Tabi biz bu harfi gayin harfi olarak biliyoruz. Daha sonraki talim derslerinde inşallah yapacağız. Elga, gayin değil, gayındır aslında. Elga, İlga, Üga. Effe, İffe, Üffe. Ekka, İkka, Ukka. Ekke, İkke, Ükke. Daha önceki derslerden hatırlıyorsunuz. Kef harfini <clears throat> normal K şeklinde çıkarmayacağız. Neden? Katışıklı olmasın diye. Bunu safi bir şekilde çıkarmamız gerekiyor. Kef harfini. Ekke, ekke, ikke, ükke. Elle, ille, ülle. Emme, imme, ümme. Enne, inne, ünne. Evve, vav harfiyle ilgili e, hatırlıyorsanız bütün e, aldığı harekelerde ister e, ister ötre, ister üstün, ister esre, cezim, şedden hangisi olursa olsun mutlaka unutmayın. Vav harfini okurken mutlaka dudak uzatılacak. Evve, ivve, üvve. Ehhe, ihhe, ühhe. H harfiyle ilgili üç tane H harfimiz var. Bir tanesi şuradaki H, bir tanesi H, bir tanesi de H. Bu normal Hasan'ın H'si. Hasan derken nasıl diyoruz? Hüseyin derken nasıl diyoruz? O şekilde H, H. Ehhe, ihhe, ühhe. Eyye, iye, üyye. Evet, e, bugünkü dersimiz bu kadar. Allah'a emanet olun.